Eko Hocam merhabalar.
Merhaba.
BIST yüz güncel beklentiniz nedir? Ee, ve ayrıca da yeni kurulacak Borsa V I P grubumuzla alakalı bizleri bilgilendirir misiniz?
Tabii ki e, önce ikinci e, sorunuzdan e, başlayalım. E, biliyorsunuz e, uzun yıllardan beri e, finansal piyasalardayız. E, üniversite yıllarımızdan başlayarak bittikten sonra bile hem teknik analiz hem temel analiz e, kısmındaydık. E, ve kaldıraçlı piyasalardaydık aynı zamanda. Şimdi yeni bir soluk, e, borsa paylaşımlarımız e, tüm hızıyla e, gidiyorken, e, zaten hedeflerimiz e, gerçekleşiyorken çok büyük bir talep e, var. E, hocam işte bize rehber olun bu konuda. Dolayısıyla biz de çok güzel bir e, aracı kurum e, eşliğinde e, borsa grubumuzu, borsa V I P grubumuzu oluşturacağız. Bize danışmanlık yapacak olan arkadaşımız çok güçlü bir arkadaş aynı zamanda. E, borsa deneyimi çok e, uzun yıllara dayanıyor ve bu alanı etkin kullanıyor. E, bir nevi bir işbirliği e, e, o arkadaşımızla. E, o isim de sürpriz olacak ve e, aynı zamanda Türkiye'nin en iyi teknik analisti ve e, temel analisti, duayeni diyebileceğimiz e, bir hocamız e, Borsa V I P grubumuza e, ücretsiz eğitimleri e, vererek e, yatırımcılarımızın eğitim e, kısmında da ilerlemesini sağlayacak. Dolayısıyla ben açıkçası çok heyecanlıyım. E, Başarıya gideceğiz.
Bizler de öyle. Evet.
Evet, taleplerimiz güzel, çok talep var. Yetişmeye çalışıyoruz. Ee, En iyisini biz yapacağız. En iyi paylaşımları bizden e, bulacaklar yatırımcı arkadaşlar. Dolayısıyla benim gibi tüccarlarına önem veren e, bir analistin paylaşımları e, göz önünde olacak ve çok ileri gideceğiz beraber Eko ailesi olarak.
Şu anda Borsa V I P grubuna alımlar başladı mı hocam? Hı hı.
Başladı. Pazar günü aktif olacak ve hisse senetlerimizi de paylaşmaya başlayacağız.
Evet.
Hangi hissede işlem alacağız, nasıl gideceğiz? Hem kısa vade giriş çıkışlar hem orta vade stratejik hisse senetleri ve dolayısıyla bu alanı en iyi kullanacak olan e, ekip olacağız Allah'ın izniyle. E, güçlü bir e, ekibiz çünkü. E, Pazar günü Bismillah deyip e, paylaşma başlayacağız.
Şimdiden hayırlı olsun hepimiz için.
Sağ olun, teşekkürler. Borsamız için şu sıkışmayı sizinle birlikte çektiğimiz videolarda hep anlattık. Değil mi? Şuradan da artık desteğini bulup yukarı gittim. Şimdi teknik oluşumlara baktığımız zaman bu oluşumlar, daralan oluşumlar genelde sonraki dalgaya hazırlık e, oluşumlarıdır. Özellikle ve özellikle şuradaki fiyat oluşumu dokuz sıfır sıfır sıfıra aşağı kırmadığı sürece borsamız hala bir dalga yukarı e, gitme potansiyeli taşımaktadır. Şurası Aşağı kırılmadığı sürece, hemen şöyle yapalım. Evet, doksan iki yetmiş. Aşağı kırılmadığı sürece borsamızın bir dalga daha yukarı gitme potansiyeli taşıyor şu alana doğru. Dolayısıyla şu anda güzel bir alanda olduğunu söyleyebiliriz BIST yüzün. Buralarda alışla karşılaşan borsamız bir adım daha yukarı gittikten sonra olası düzeltme, ana düzeltmeye girme olasılığı var. Bunun da nedeni şurada e, yaptığı oyalama, bu oyalama artık trendinin de yorulduğunu görebiliyoruz. Şurada da e, yapmıştı aynısını. Dolayısıyla bir dalga daha e, yukarı bekliyoruz. Göstergelerinde hacimsel olarak e, azalma olduğunu görebiliyoruz. E, fakat beklentim, özellikle vurgulayayım, doksan iki yetmişi aşağı yönde kırmadığı sürece bir dalga daha on sıfır iki yüzlere doğru gitme potansiyeli taşıyor.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.